Yani heykeller. O yüzden hiçbir heykel kazı çalışmaları kentin en önemli yapısı olan tiyatro alanından başlanmıştır. İki yıl gibi kısa bir sürede tiyatronun büyük bir bölümü açığa çıkarılmıştır. Tiyatro alanında orkestra, sahne binası ve parados alanlarında çalışmalar yürütülmüştür. Tiyatro alanına ait birçok mimari parça restorasyon ve konservasyon amaçlı olarak taş tasnif alanına taşınmıştır. Sahne binasına ait mimari bloklarda masklar betimlenmiştir. Bu masklar tiyatroda sergilenen drama ve komedi oyunlarını simgelemektedir. Tiyatro alanında diğer önemli buluntularımız da Hadrian'a ait bir sunak ve heykel kaidesidir. Oyunlar sergileniyordu. Bunlar genellikle drama ve komedi oyunları. Komedi oyunlarında sergilenen masklar biraz daha pan keçisi ve surat ifadeleri daha komik olan tipler var. Drama oyunlarında ise daha yüzler biraz daha böyle korku halinde olan ve korkutucu şekilde betimlenen insan yüzleridir.
Onun üzerlerine geliyor. Üst yapıda şey oluyor. Buna
Kazı çalışmalarında Neolitik döneme tarihlenen taş baltalar ve mızrak uçları bulunmuştur. Neolitik döneme tarihlenen Neolitik dönem buluntularının nitelikli olması ve sayıca artması bu kentin Neolitik döneme kadar e, uzandığını göstermektedir.
çıkıyor. O yüzden zemine inmiyoruz. Şimdi büyük mimari bloklarda biz ona
Burası normalde Roma İmparatorluk dönemine tarihleniyor ve elde ettiğimiz buluntular da Hadrian dönemi olduğunu gösteriyor. Ancak tiyatronun üst kısmından e, toprak akıntısıyla gelen e, e, bazı buluntular var. Yani taşınmış buluntular.
E, Neolitik döneme ait buluntular genelde yürüyen malzemelerdir. Küçük buluntular olduğu için yani yer değiştirebiliyorlar, bu yağmur sularıyla, akıntılarla gelebiliyorlar. Roma İmparatorluk dönemi kazıyoruz ama tiyatronun üst kısmındaki yerlerde Neolitik döneme e, ait bir yerleşimin olduğu, e, yani buluntu sayısının artmasıyla netleşmiş oldu. Tiyatro çalışmasından sonra ilerleyen yıllarda bu alanlarda da kazı çalışmalarımızı yürüteceğiz. Neolitik döneme kadar uzanması e, Kastabala'nın o dönemden beri e, önemli bir merkez olduğunu göstermekte.